Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Bugün minecraft karakterleri gerçek yüzlerine bakacağız ve yanımda Johnny de var.
Ula bugün kimler var ki ya?
Ula bugün kimler yok ki Johnny? Bir de ayrıca sistem yaptım.
Ne sistemi la?
İlk gerçek yüz olarak burada Kemal abinin oğlu Kamil. Sonra korkunç Snowman. Daha sonra da fakir dostumun polis hali. Hoş geldin fakir dostum. Hoş bulduk dostum. Nasılsın? İyiyim dostum. Daha sonra şehrimizin dostu Örümcek Adam. Süper kahraman olur kendisi, bilmeyenler için söyleyeyim.
Ula nasıl bilmiyor hiç kimse onu?
Bilmeyen olursa kızarım ha. Daha sonra da Keko var arkadaşlar. Fazla yaklaşmayayım ben buna.
Üzerimde 50 kuruş yok la. Nasıl yok la?
Ve en sonunda zenginin gerçek yüzüne bakıyoruz. Ulan zengin hoş geldi. Ana bu da geldi. Fakirle zengin burada. Ama bu gerçek yüzüne bakmadan önce hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutma ya. Tüm bildirimleri de işaretlemeyi unutmasınlar. Ve ayrıca şu like işaretine de basmayı unutmayın arkadaş.
Ula ona basınca ne oluyor?
Bilmiyorum ki. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Ben hemen beğeniyorum. Bir dakika dur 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 dur.
Ulan ne yapıyor? Ya onu bunu geç önü. Baksanıza burayı sistem yaptım. Mesela Kemal abinin oğlu Kamil'e baktıktan sonra Snowman'e geçmek için böyle geçeceğiz. Nasıl sistem olmuş?
Ula ne gerek vardı bu sisteme? Ben ayağımla gidiyordum la.
Yani evet, şimdi ben de düşününce harbiden mantıksız bir sistemmiş. Arkadaşlar sizler bunun mantıklı olup olmadığını bir yorumlara yazın.
Mantıklı mı la bu? Ayağım var.
Ben onu bunu bilmem. Ben icat yaparım olur kardeşim Allah. Neyse gel bakalım ilk önce Kamil'in gerçek yüzüne bakalım. Ana arkadaşlar Kamil'e bakın ya. Kemal abinin oğlu Kamil'in gerçek yüzü bu değil tabii ki. Bu oyundaki hali. Yani bu cidden gerçek. Nerede lan bu?
Aşağı bak la.
Hey tamam. Kamil sen burada ustasın, biz de gerçek yüzüne bakalım. Zaten Kemal abiden de ya babadan da izin aldık. Ne ben lan şöyle.
Aa, bilmiyorum vallahi, döverse seni döver.
Harbi mi lan? O zaman hadi görüşürüz, ben dövülmeye gidiyorum.
Ne?
Arkadaşlar bakalım Kamil'in gerçek yüzü nasıl, şöyle açalım bakalım bakalım. Ah ana. Ana ula. Ana. Johnny bu örümcek adam. Örümcek çocuk mu? Ne la bu?
La doğru la, Kamil aslında örümcek çocuğa dönüştü. Senin haberin yok mu la?
Yani benim şimdi haberim oluyor. Vay be vay be. Ula millet nelere dönüşüyor, ben hala burada.
Ula ben de dönüşeceğim.
Ula senden olsa olsa Batman olur.
Ula senden de Joker olur.
Ula harbiden sen siyahsın, ben de yeşilim. Ana Johnny.
Ula.
Sıradakine geçiyoruz arkadaşlar. Tabi sıradakine ben bununla geçtim, sen yürüyerek geçtin Johnny. Yani bu tahta hizmetinden mahrum kaldın.
Ula.
Sırada arkadaşlar korkunç Snowman var. Bak yaklaşma, vallahi vururum ha.
Sen bana vuramazsın. Seni şimdi karın altında öldüreceğim. Ha, gel buraya bakalım pislik kahraman. Tüm kahramanlar ölür.
Ula ben ne alaka ya?
Ana ana la örümcek adam ne? Ana ana. Oh, oh, dikkat et la geliyor. Görüyorum şöyle geldiğini. Al bakalım Snow Monster. Seni bir güzel yeneceğiz. Pataklayacağız. Sen kimsin bize? Bak bak o tuzaklarıma yakalandı. <laughs> Ulan onları daha biz kullanmadık. Al bakalım al bakalım. Şöyle arkadaşlar uzaklaştıralım birazcık bunu. Gel bakalım Snowman. Sana bir güzel günde gösterelim. Demek ki sen bütün kahramanları falan sevmiyorsun. Ama maalesef şunu unuttun ki biz varız burada. Ulan biz
Ula ben sen Joker'sin, unutma.
Ulan ben Joker boker değilim, saçmalama Johnny ya. Allah şöyle vuralım arkadaşlar. Ulan şöyle dikkat et dikkat et, sana vermeyecek miyiz? Al bakalım al bakalım. Gör bakalım böyle göre gelir. Böyle arkadaşlar Snowman'i yani Snow Monster'ı bir güzel patakladık arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzü nasıl görelim.
Ula aynı sana benzerse ne güzel.
Ulan bakalım arkadaşlar Snowman'in gerçek yüzü nasılmış? Buna böyle buna buna. Oh, kapat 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 kapat.
Ula dur la, sakin ol, o bir.
Ula sen şeyi bilmiyor musun Johnny? Resimden çıkan korkunç bir kız var. Ben artık resimlere de ekranlara da güvenmiyorum. O yüzden asla ama asla öyle bir şey olmayacak. Yoksa giderim.
Adam bayıl.
İyi bayılmadı.
Ula.
Neyse neyse bu da açık kalsın, ne olur ne olmaz. Bak şu tipi görmek zorunda olsam bile açık kalacak. Çünkü senden korkmuyoruz, tamam mı? Senden korkmuyoruz.
Adama bak la. Adam gibi adam. Fakir.
Ulan şu adamın kardeşi. Ulan fakir dostum ne olmuş sana ya? Resmen resmiyet olmuşsun bir anda. Dostum tabii ki de resmiyet olacağım. Benim gibi biri nasıl da polis olmaz? Bir gün boyunca polis olacağım dostum.
Vay be arkadaş.
Fakir arkadaşlar biz de eğer fakirle birlikte bir gün boyunca polis olmamızı istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olursanız bir gün boyunca Johnny ben ve fakir polis olacağım.
Ola ne hayır la.
Dostum olur olur. Çok güzel olur hem de dostum.
Ula tamam bari, polis gibi şerefli bir mesleğe dahil olmak çok onur verici olur. Bir gün boyunca olur.
Ulan Johnny tahminen sen bırakacaksın ama neyse hadi bakalım. Onu biz videoda göreceğiz. Arkadaşlar sizler kanalımıza abone olun, videomuza beğenin bu arada. Cidden bir gün boyunca polis olalım. Üçümüz. Hadi bakalım hadi bakalım. O zaman fakir polisin gerçek yüzüne bakalım. Dostum ben şimdi 2 gün boyunca polis olmuş olacağım o zaman. Dostum hep bir tık sen öyle olacaksın ama. Hadi bakalım. Bakın fakir polisin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Bakalım. Oha! Adamın kalitesine bak. Adam polis olmuş. Müthiş olmuş lan Johnny.
Harbiden de la. Bu nasıl olabilir?
Ulan Johnny olabiliyormuş işte la, görmüyor musun?
Ula o zaman biz de polis olak böyle oluyor.
Olacağız olacağız. Bir gün boyunca polis olacağız fakir dostumla beraber. O zaman fakir dostumun gerçek yüzüne baktığımıza göre sırada geçip sırada süper kahraman örümcek adam var. Ula örümcek adama karizmasına bak la. Ula örümcek adam. Şimdi senin gerçek yüzüne bakalım. Ya karizmatiksin, bakalım gerçekte nasılsın? Gerçekte de iyiyimdir. Ben süper kahraman olarak herkese yardım ederim. Ben örümcek adamım.
Ula helal ol. Bir şey diyemezsin zaten, ben varım.
Ula ne alaka la? Ula bu ne diyor yine anlamıyorum. Sen Süper Koruma Derneği'nin başkanı mısın?
Ula Süper Koruma Derneği değil bu birincisi. Süper Kahramanlar Koruma Derneği.
Ana Gelin la taş kağıt makas. O zaman gerçek yüzüne bakalım. Açalım bakalım nasılmış. Ana, ana, ben neredeyim ana?
Ula buradasın.
Ah, harbi bile. Ona o zaman nasıl burada olurum yok bir.
Ula ne oldu yine la?
Ula Johnny gerçek yüzüne bak örümcek adam. Adam gibi adam, örümcek adam arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yeri kurtarıyor, ağlarıyla gidiyor hızlıca böyle düşmanlar piyu piyu yapıyor.
Piyu piyu mu yapıyor?
Ula ne denir ona Johnny?
Bilmiyorum ki.
Ula o zaman niye konuşuyorsun adamım ya? What's up man?
Ula yap.
Neyse ne. Ya bu örümcek adam kahraman olabilir, biz de kahramanız. Hepimiz kahramanız aslında.
Ben de mi la?
Ana çok kritik soruydu Johnny, nasıl cevap ver? Hayır veya evet.
O nasıl oldu?
Neyse neyse ya, örümcek adamın da gerçek yüzüne baktığımıza göre arkadaşlar hepimiz de süper kahraman olduğumuza göre örümcek adam değil mi? Biz de süper kahramanız değil mi? Kendinizi nasıl hissediyorsanız öylesinizdir. Siz süper kahraman olmak istiyorsanız süper kahramansınız. İyi dedi ya, iyi dedi. Neyse sırada. Ula hayır, Keko mu?
Ben buradayım, hadi sana kolay gelsin.
Ula Johnny anca beraber kanca beraber git 50 kuruş isteyen Keko'dan korursun, bir 50 kuruş verirsin herhalde.
Ben buradayım.
Ula tamam burada kal, tamam Johnny ya. Ana. Arkadaşlar şimdi Keko'nun gerçek yüzüne bakacağız ama şöyle geçelim bakalım.
Kıyamadım geldim la.
Ana iyi yaptın iyi yaptın Johnny, bir dakika ya Keko. Şimdi gerçek yüzüne bakalım mı? Arkadaşlar Keko oyunda böyle görmüş oldunuz.
Ula kardeş 50 kuruş var la bura. Valla indiririm sana. 50 kuruşun var mı la?
Ula sana zam gelmedi mi la? Hala 50 kuruş mu istiyorsun? Ula Johnny ve 50 kuruş var mı la?
Ula nasıl olsun 50 kuruş?
Ula Johnny emin misin 50 kuruşun olmadığına bak. Vallahi Keko'nun gerçek yüzüne bakamayız yoksa.
Allah kardeş bak 50 kuruşumu verme la. Bize var ya burada para çıkar la. Kardeş 50 kuruşumu var la. 50 kuruşumu verin, her şey yapın kardeş. Ula ben milyarder adamım, 50 kuruşum nasıl olur?
Ha, o zaman ben fakirden isteyeyim mi ya?
Git ondan iste, onda vardır.
Tamam. Ula fakir dostum. Dostum ne oldu? Dostum 50 kuruşuna ihtiyacım var. 50 kuruşun var mı? Evet dostum, olmaz mı? Zaten 1 lira 50 kuruşum var toplamda. 50 kuruşunu sana vereyim. Ula adamın 1,5 TL'si var. 50 kuruşunu bana veriyor. Adam gibi adam. Ben sana daha sonra onu iki elmas olarak ödeyeyim, olur mu dostum? O çok fazla bile. İstersen ödemeyi de bilirsin. Yok dostum ben öderim sana. 50 kuruş versen yeter. Dostum al bakalım. 50 kuruş. Yok sağ ol dostum, çok teşekkür ederim. Ne demek dostum? Fakir polis iş başında. Topluluğa yardım ediyorum. Adam gibi polis la, adam gibi. Aha da aldım 50 kuruşu.
Aldın mı la? Nasıl bir şey, ben de merak ediyorum.
La merak etme sen ya. Al bakalım Keko 50 kuruşun. Al senin olsun bakalım.
Helal olsun la oğlum. Bana istediğimi verdin la. Sağ olasın la. Ben burada var ya 4, 5, 7, 8, 15 tane ekmek alırım la. Ne yapıyorsanız yapın la şimdi, hadi bakalım. Her türlü hizmetimiz mevcuttur bundan sonra la.
Ula ben sadece gerçek yüzüne bakıp çıkacağız değil mi?
Ulan biraz hızlı çıkıp bakalım hadi.
Tamam Johnny tamam. Bakıyoruz hemen, açalım bakalım Keko'nun gerçek yüzü nasılmış. Ana Ula bu ne la?
La ula kardeş benim kafamı niye koymadınız la? La bu benim kafamı koymaya tırnak. Sen misin la yoksa yeşil donlu?
Ana yok yok ben değilim. Yöne de değil yani. Biz değiliz, bilmiyorum kim koymuş.
Harbiden sen mi koydun la? Ben bir şey yapmadım Keko Bey o ya.
Ulan şöyle 2 dakikada sattın beni ya. Biz bir şey yapmadık yani arkadaşlar ki kanında gerçek yüzü böyle. Biz gidelim ya.
Ula onu kim yaptıysa bulursa var ya onu var ya taşacağım la.
Ana şunu gel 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 biz gidelim. Hatta şöyle gideyim ben. Hoppala tamamdır. Arkadaşlar sırada zengin dostumuz var arkadaşlar. Fakirin kardeşi zengin dostumun gerçek yüzüne bakalım. Karizmatik adamın gerçek yüzü nasıl merak ediyor musun Johnny'ciğim?
Evet bakalım, zengin benim gibi biridir büyük ihtimal yani. Benim gibidir, ben hatta ben daha iyiyim la.
Ula onunla bunu nasıl ayırt ettin la?
Ula sen ne yapıyorsun?
Ula ben dans ediyorum.
Yapma la yapma.
Ya işte sırf inadına yapıyorum, inadına yapıyorum.
Yapma la.
Yapıyorum la.
Yap tamam, yaparsan yap, ben de yaparım.
Ula ben buna bakamam. Ana ben en iyisi zenginin gerçek yüzüne bakalım. Gerçek yüzü nasıl arkadaşlar görüyor mu? Oo bakın dediğim çıktı. Gördün mü Johnny? Harbiden de adam ya, adam gibi adam. Zengin adam. Gördün mü Johnny?
La bizim tayfa böyle değil ki. Bunlar herhalde alt sınıf zenginler. En alt ama en alt sınıf.
Ana ben ne kadarım altım o zaman?
Ula ne yapıyorsun?
Ula senin dalga geçiyorum işte.
Ula böyle dalgam geçin.
Geç. Neyse arkadaşlar zengin de gerçek yüzüne baktık. O zaman bir videomuzun daha üstüne gelelim dostlarım. Vay yine zararlı çıktık. 50 kuruşumuz gitti. Neyse arkadaşlar bugün Minecraft gerçek yüzüne baktık. Ve yanımda da Johnny vardı. Ben vardım evet. Evet biliyoruz senin olduğunu. Hala kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. En sevdiğiniz gerçek yüzde yazmayı unutmayın dostlarım. Adios amigos.